Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekmiyoruz. Oyun videosu değil bu arkadaşlar. Ee, bir bildirim yapmak istedim. Ee, uzun süre video atamamamın sebebi e, benim tabletime virüs girdi. Annemle birlikte uğraştık işte. Ondan sonracıma e, bir şeyler oldu. Ee, bayağıdır uzun süre video atamayabilirim. Virüs gitti mi gitmedi mi bilmiyoruz. Sürekli reklam çıkıyordu. Virüs reklamları her anda. Şu an e, çıktı mı çıkmadı mı bilmiyoruz. Yorumlara eğer e, bu virüs gitmezse YouTube'u bırakacağım arkadaşlar. E, bazı kişiler abonelikten çıkabilir. Abi niye bırakıyorsun falan filan diye. Çıkmayın. Belki bırakırım, belki bırakmaz. Bırakmam. Ee, eğer virüs geçtiyse bırakmam. Virüs geçmediyse hala e, devam ediyorsa önce bir telefoncuya götüreceğiz. Gene olmadı mı en kötü ihtimalle format atarlar. Gene olmadı mı hmm, YouTube'u bırakırım yani. Tablet çöp olur yani. En kötü şey bu. Uzun sürede bir video atmamın sebebi arkadaşlar, gördüğünüz üzere de Stickman Legacy'yi sildim. Neden diye soracak olursanız. E, çünkü benim oynadığım Stickman Legacy'nde virüs varmış. Antivirüs programı yükledim işte, onlarla yapmaya çalıştım. İnşallah düzelir. Yorumlara iyi ki varsın abi yazmayı unutmayın. Düzelmezse YouTube'u bırakacağım. Abone sayımız da hala yüz beşte düştü mü indi mi bilmiyorum. Ee, hepsine görüşürüz arkadaşlar. Yorumlara iyi ki varsınız yazmayı unutmayın. Ee, abi gitme, iyi ki varsın, niye gidiyorsun denlere e, kalp atacağım arkadaşlar. Biraz duygusal konuşuyorum çünkü yani tablete virüs girdiği için. Şu an virüs atıldı mı falan filan bilmiyorum arkadaşlar. Yorumlara iyi ki varsın, gitme abi diye yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.